Elif çığlık atarak yatağından fırladı, sırtı duvara çarptı. Titreyerek banyoya yöneldi, elini kapıya uzattı. Ama açmadan önce bir şey fark etti. Ayna tamamen buğulanmıştı ve buğunun üzerine tırnak izleriyle tek bir kelime kazınmıştı. HATALISIN. Elif'in içini tarifsiz bir korku kapladı. Ani bir hareketle odanın kapısını açıp koridora fırladı. Ama otelin koridorları sessiz ve bomboştu. Uzun, loş ışıklarla aydınlatılmış koridor sonsuzmuş gibi uzanıyordu. Hemen asansöre koştu, düğmeye bastı. Beklerken bir fısıltı duydu. Kaçmak için çok geç. Nefesi kesildi. Kanı damarlarında çekiliyormuş gibi hissetti. Korkuyla göz ucuyla geriye baktığında koridorun sonunda karanlıktan çıkan uzun bir silüet ona doğru yürüyordu. Ama en kötüsü ayak sesi yoktu. Elif'in gözleri dehşetle büyüdü. Parmakları düğmeye bastıkça bastı. Asansör kapısı açılır açılmaz içine atladı ve düğmelere çılgınca bastı. Kapılar kapanırken yaratık hızla yaklaşıyordu. Son anda kapılar kapandı.